Öncelikle silaha gideceğim. Bu şekilde yapmak istiyorum. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Üzdü be. 84. İyi bakalım. 66. Yes. Evet. Bu güzel oldu. Silah zorlayacak. 39. Çok güzel. Çok güzel. Okeyim. Hiç sıkıntı yok. Şu an Mavuika'nın silah garanti. O kesinliğimiz var. Çok güzel. Bir tane daha atmasını beklerim ama lafı bitiremeden inanamıyorum. İnanamıyorum. Şu an inanılmaz. İnanılmaz. Yani gerçekten inanılmaz. Haydi bakalım. Citlali devam. Hadi early 30 küsür. Çok güzel olur. Citlali, Citlali, Citlali. Yes. Süper. Süper bir banner geçirdim. Çok mutluyum şu an. 20 tane daha sallayacağız. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Verirse süper olur. Vermezse de sağlık olsun. Ah be. Neyse, early. Yapacak bir şey yok. Şu anda Citlali silah garantimiz de var.
Başlıyorum. Kitim 57 idi. 56 ya da 57 olması lazım. 79. Tekli gidiyorum şu an. Evet. Ben kesin kaybedecek. 80. Gelmedi. Yanmadı çünkü. Oo, yanmıyor. 81'de yandık. Kesin kaybet. 80 üstü kesin kaybediyor yani. Aynen. Tighnari geldi.
Yapma be.
Sağ ol oyun. 80. Harbi çok sinirlerim bozuldu şu an. Geldi. Gelse ne olur? Silahını atıyorum. Silahını da kaybederim bir güzelden. Hissediyorum. Gel 67. Tamam, standart yandı. Evet. Citlali'nin silahı geldi. Full kaybettim abi. Yanma, tamam mı? Yanma. Yanma. Daha yeni yandı. Hepsini piti de aldım abi. <clears throat> Hepsi piti de geldi abi. Hepsi piti de geldi abi. Hepsi hard piti de geldi. Hepsi kaybederek aldım. Ama böyle adi bir oyun. Citlali'ye atıyorum şu an. Aha yandı. What? Ya ah!
Gitti abi ya. Böyle bir şey olamaz ya. De. Yok. Gelmiyor. Çok sinirlerim bozuldu ya.
Vermediler ya giriş ödülü, çok kötü oldu. Gelse şu an alırdım belki.
Yazık günah ya. Sen Citlali ile aynı anda koyuyorsun. Giriş ödülü vermiyorsun. Bari kendi içerisinde hafif ince bir soft pity yap. Aç gözlü firması. Milyonları kazandın daha. Daha ne yiyeceksin daha?
Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
Evet, wishlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda başka bir hesapta bir 400 wish falan atacağız. Bakalım C6 yapabilecek miyiz? Mavuika var C0 halde. Deneyeceğiz bakalım. Bir pitimiz var. Yapıştırıyorum. Kötü gidiyoruz ya. Hadi erken, hadi erken, hadi erken. Haydi. 81. Gergin anlar, evet. Yapma. Hayır ya. Nasıl olur abi? Ama yok artık. Başkasını atarken daha bir gergin oluyorum. Çok çöp gidiyoruz. Saymayı da unuttum şu an. Burada bir yerde gelmesi lazım. Evet. Yani şu an zaten garantiden verecek. Hadi bir tane daha ver. Hadi bir tane daha. Yapma ya. <laughs> Oh oh oh. Şansımız bitmiş bizim herhalde ya. Çok da kalmadı ha. Bir de öyle bir problem var yani. Çok da kalmadı. Şöyle bir erken veya ikili mikili döndürmesi lazım şu an. Bundan sonrakinde yanacak. Ama 2 Bennett atacağını 2 Mavuika. 2 Mavuika. 2 Mavuika. 2 Mavuika. Hadi. Hadi 2 Mavuika ver. Hadi 2 Mavuika ver. Yes. Tamam, bunu var winledik. <sighs> C2'si oldu şu an ama yetmez. İkili erken bir şeyler yap.
Makul bir şeyler söyle.
Bir şeyler yap. Bir şeyler yap. 30'lardayız. Yani şu anda gerçekten inanılmaz kötü gidiyorum. Şu an 80'lere falan geldi galiba. Evet. Hadi. Hadi kazanalım. Hadi kazanalım. Haydi kazanalım. Yes. Güzel. Belki bir tane daha alırız. Hiçbir erken yok yalnız. Öyle bir problemimiz var. Okeyiz gibi. Yine de winleyerek gidiyoruz yani 3 defadır. Bir tane daha görme ihtimalimiz var. 2 tane görelim ya. Haydi go. Haydi bakalım. Çok güzel. Ne gelse okey. Ne gelse okey. Mavuika olursa süper olur. Çok 4 yıldız verdi. Sanki. Bilmiyorum. Oy süper. Hadi hadi bir tane kaldı. Gelmedi. Buradan geldi mi? Gelmedi. Geldi mi? Yapma be. Tam bir tane daha verdi mi? Çok güzel olur. Süper olur. Ah be. Son 10.
50'lerde falanız şu an bu arada. Haydi bakalım. 20 bir şey falan gelecek herhalde. Ya da 30. Haydi win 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 win. Oy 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 oy. 20'ymiş dediğim gibi. Yes! İşte bu, işte bu. Konsaltı Mavuika sahibine hayırlı olsun. Evet, atıyorum o zaman. Haydi bakalım. Böyle bir erken. Çok atamıyoruz zaten. 30 wish atabiliyoruz. Bir erken yak. Evet, wishlerimize Wuthering Waves'e devam ediyoruz. Carlotta'yı alacağız. Şimdi bir öncelikle silahı 10 wish'imize atacağım. Ondan sonra karaktere geçeceğim. Evet, haydi bakalım. Evet, olmayan bir karakter geldi. Güzel. Yohu yoktu. Başlayalım. 30. 40. Geç olsun ama win olsun diyelim. Haydi bakalım. Evet. Evet, dozladık. Carlotta'ya devam ediyoruz kaldığımız yerden. 30, 40, 50. Evet, geldi.
運命が仕組んだこの出会いで、
Animasyon güzel.
私はこうしてオファーを提示しますと。断ることなどできますまい。
Evet, gayet güzel animasyonlu. Rate up'ımızı aldık.
この 花を
Tek onlu da iki tane comeback. Comeback diyorum. Ben buna comeback diyorum. Çok güzel oldu. Çok hoş oldu açıkçası. Evet, bir diğer hesaptan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir daha onlumuzu atalım. Haydi bakalım 21, 31 piti. 41, 51, 51 de yok. 61. Şimdi bu aralıkta gelmesi lazım diye düşünüyorum. Umarım. 71, evet. Bakalım. Yes. Okey. Çok güzel. Win'imizi aldık. Bir sonraki yama işlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Çayırı çorbanı kap gel kral.